Değerli dostlarım, Yenigün TV ekranlarından hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün sizlere ineklerde rahim tümörleri konusunda bilgi vermek istiyorum. İneklerde rahim, yani rahim dediğimiz uterus tümörleri, tümör dediğimizde yani bir kitle oluşumu, bir neoplazi diyorlar. Yani bir kitle oluşumu ve diğer genital kanal tümörleri döl verimini olumsuz yönde etkiliyor. Rahim tümörleri ve diğer genital kanal tümörleri döl verimini olumsuz yönde etkiliyor. Rahim, yumurtalık ve serviks uteri, yani rahim ağzı, rahim boynu tümörleri çoğunlukla ne yazık ki mezbahada karşımıza çıkıyor. Halbuki hayvan onu çekmiş, o sorunu çekmiş. Mezbahada karşımıza çıkıyor. En çok görülen rahim tümörleri de düz kaslarda oluşan iyi huylu layomiyoma tipi tümörler. Ayrıca rahimde lenfosarkom, adenokarsinom gibi tümörlere de rastlıyoruz. Serviks uteri'de, yani rahim boynunda squamoz sel karsinom, fibromiyom gibi daha değişik tümörler de görülüyor. Fibromiyomalar çoğunlukla kanama ile, hayvan hayattayken kanama ile karşımıza çıkıyor. Yani hemoraji, kanama. Gebelik esnasında yumurtalıklarda hormonların etkisiyle ortaya çıktığı düşünülen luteoma tipi tümörler de söz konusu olabiliyor. Yumurtalık üzerinde bakın luteoma var. Bu rahimin içinde değil, yumurtalıklarda. İç genital organlarda görülen tümörlerin teşhisi çok güçtür çünkü görülmüyor. Şüphelendiği durumlarda veteriner hekim ultrason ile kontrol edebilir. Ultrasonla bakabilir ama dış bakıda bir şey görülemiyor. Dış genital organlardaki tümörler daha erken teşhis ediliyor ve cerrahi yöntemlerle onları oradan almak mümkün olabiliyor. Bazen uterus tümörleri miyometra ya da hidrometra ile de karışıyor. Yani rahimin içinin su dolması ile de karışıyor uterus tümörleri. Tümör sanıyorsunuz, halbuki rahimin içi hidrometra, yani su dolmuş.
Uterus genişlemesi şüphesiyle ineklerde rektal palpasyon yapıldığında yaşlı ineklerde bazen böyle içerisinin çok dolu olduğu, rahimin çok dolu olduğu anlaşılır. Elle muayenede anlaşılır ve tümör olma ihtimali akla gelir. Acaba bu dolgunluk tümörden mi diye. Genital kanal tümörleri metastaz da yapabiliyor ne yazık ki. Ve tümörlerin çevre dokulara yayılması bazen söz konusu oluyor. Veya uzak dokulara yayılması söz konusu oluyor. Hatta başka organlara da atlayabilir. Onlar da mümkün. Yani çevre dokulara, uzak dokulara veya tamamen başka organlara da atlayabiliyor metastaz. Dış genital organlarda yani vulva ve vajinada papillom yani sihirlere rastlayabiliyoruz. Bunlar da neoplastik oluşumlar. Bu papillomlar hayvanlarda virüs sebebiyle ortaya çıkıyor. Sihir virüsü. Ve bu tip üremeler çeşitli yöntemlerle alınabilir. Cerrahi yöntemler var. Bazen otovaksin, öz aşı, özel aşı yapılabilir. Ya da eğer bulaşılabilir bir yerdeyse merhemlerle bu iş düzeltilebilir. Bu sihir virüsü de yani çeşitli şekillerde kitleler oluşturuyor. Yani bu karnabahar şeklinden efendim pirinç tanesi şekline kadar çok çeşitli oluşumlar görebiliyoruz. Diğer çok önemli bir konu, yani bu konunun ana damarı bu. Enzootik bovin löykoz, yani bir çeşit kan kanseri ya da lenf kanseri diyebiliriz buna. Enzootik bovin löykoz ya da kısaca löykoz, löykozis, kanser, kan kanseri. Enfeksiyöz bovin löykoz virüsü, bakın bu da viral bir hastalık. Dışarıdan görülen ve görülmeyen tümörlere sebep olur. Yani rahim tümörlerinden bakın başka bir olaya denk geldik. Bu da rahimde tümör yapabiliyor. Lenf yumrularında tümörler meydana gelir. İneğin kan tablosu değişir. Yani ineğin kan tablosuna bakarak da bir löykoz teşhisi konulabilir. Löykoz kan ile bulaşabilir. Hayvanlar arasında kan ile bulaşabilir. Çünkü virüs enfeksiyonu. Her türlü akıntı ile bulaşabilir. Hatta ağız sütüyle buzağlara veya sütle buzağlara bulaşabilir. Doğal aşımla ve sineklerle de bulaşabilir bu virüs. Bovin löykoz virüsü. Bunun bir enzootik formu var. 4 yaşından büyük ineklerde görülüyor. Dışarıdan görülecek şekilde tümörler oluşabilir. Deri löykozu diyoruz biz bunlara. Dışarıdan görülmeyecek şekilde de tümörler oluşabilir. En çok, tabii mezbahada görülüyor bunlar ama en çok tümör görülen organlar rahim, biraz evvelki konumuz yani rahim. Onun dışında şirden, abomazum yani gerçek mide, akciğerler ve omurilik. Özellikle yaşlı ineklerde şüphe üzerine kan tahlili ve laboratuvar tetkikleri yapılır ise kesin teşhis konur. Yani enfeksiyon, löykoz, bovin löykoz, enzootik bovin löykoz dediğimiz viral sorun eğer şüphe ediliyorsa kan tahliliyle ve laboratuvar tetkikleriyle kesinleştirilebilir teşhis. Hastalıkta çok belirgin semptomlar, belirgin belirtiler görülmez dışarıdan canlıyken. Teşhis için de onlara bakarak teşhis koyamayız. Mesela ağırlık kaybı, iştahsızlık, süt veriminde azalma, solunum sıkıntısı ve ileri vakalarda yatıp kalkamama sorunları karşımıza çıkar ki bunlar birçok hastalıkta karşımıza çıkar. Yani ağırlık kaybı, iştahsızlık, süt veriminde azalma, solunum sıkıntısı ile karşımıza çıkan birçok hastalık var. Rahimde tümör olup olmadığını yine ultrason ile anlayabiliriz canlı hayvanda ve kesin teşhis için de diğer tahlillerin yapılması lazım. Bir kere löykozla mı ilgili yoksa başka bir tümör mü var? Löykozla ilgili olanlarda kan tablosu tamamen farklılaşıyor. Döl verimi sorunları arasında birçok hastalıkla karışabileceği için rahim tümörlerinin teşhisi hiç de kolay değildir. O yüzden koruyucu hekimliğe önem vermeliyiz. Löykoz yönünden de en doğru koruyucu hekimlik doğal aşımdan uzak durmaktır. Ama birçok da başka bulaşma yolları var. Birçok da başka yollar var. Yani bir tanesi doğal aşım.
Kanla da bulaşabilir. Her türlü akıntı ile de bulaşabilir. Sütle, ağız sütüyle de bulaşabilir. Doğal aşımla da bulaşabilir. Ve sineklerle de bulaşabilir. Löykoz son derece tehlikeli bir hastalık. Onun için biz bu viral sorunu önlemek için de bir ne yapacağız? Boğa atlatma yerine suni tohumlama yapacağız. O zaman sağlıklı olduğunu bildiğimiz boğaların spermalarını kullandığımız için olayın o kısmını bertaraf etmiş olacağız. Yani burada bakın, rahim tümörlerinden başladık. Rahim tümörleri, evet, çeşitli çeşitli rahim tümörleri oluyor. Adenokarsinom, lenfosarkom, efendim layomiyoma, fibromiyoma, bunlar oluyor. Ama bir de geldik bovin löykoz virüsünün yaptığı tümörlere ki bunun yani genel olarak adı lenf kanseri ya da löykoz. Onun için rahim tümörleri aklımıza geldiğinde bu anlattıklarımın da hepsini bir arada düşünmemiz lazım. Çünkü löykozun bir de bulaşma ve sürüye yayılma tehlikesi var. Evet, bütün bunları bugün sizlere izah etmeye çalıştım. Başka bir buluşmamızda başka bir konuyla yine devam edeceğiz. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.